Aşk ateşi uzun kalma, doğrusu buysa bize yeter aşkın saniyesi.
Yayın ekibimiz der ki artık şu güzel nostaljik... Ve lütfen İzmir için 3'ü tuşlayın. Ardından da yarışma...
Sabahına kahveyi, akşama yemeğini, makyajı, elbisesi. Çabalaya dursun, işi zor ama çare yok. Arasan da dünyayı başka bir ben yok. Mütevazi olmak lazım, yalan yok. Bitti taze, kusura bakma. Kafaya takma sen de. Ne oldu, pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk yok. Gelen yerimi doldurmadı mı?
Özel fiyatlar için en yakın Iveco yetkili satıcısına bekliyoruz.
Müziğimiz açık. Sürekli gece gündüz 24 saat müziğimiz açık. Müziğin açık olmasının sebeplerinden bir tanesi dışarıdan gelecek olan sesi hayvanların alışkın olması. Aksi halde dışarıdan duydukları herhangi bir seste hayvanlar büyük bir stres yaşıyor, büyük panik yaşıyorlar, yığılmalar oluyor. Şimdi içeride müzik çaldığımızda hayvanlar sese alışkın oldukları için daha rahat, bir sıkıntı olmuyor. Şu anda içeri girdik. Bu hayvanlar 3 hafta oldu geleli. Çok rahat hayvanlar. Hiçbir panik yok hayvanlarda. Yapıyor vallahi.
Gel, gel, gel kızım. Gel. Çekelim. Şeyde vardı da, depoda vardı da. Mustafa!
Şimdi biz Hollanda'dan döndükten sonra buraya bir çiftlik kurduk. Tavuk çiftliğimizi kurduk. O zaman için ortalama günlük 1300 yumurta üretiyorduk. Bunu pazarlamak tabii çok kolay bir şey değildi. Biz zorlandık. Bunu biz aştık artık şimdi. Şimdi 1300 yumurtadan bugün günlük yumurta tüketimimiz 5000 ile 6000 arası yumurta tüketiyoruz. Üretip halkımıza sunuyoruz. 6000'e çıkmamızdaki tabii etkenlerden bir tanesi Aydın halkı bizim yumurtamızın lezzetini çok iyi bildi. SÜLO Dede markasıyla ciddi bir atılım yaptık. Artık iyice markalaştık. Markamız Türkiye genelinde duyulmaya başladı. Şimdi burada önce Aydın'a veriyorduk, şimdi Didim'e veriyoruz. Kuşadası'nı vereceğiz. Oradan talep geldi. Bodrum'a veriyoruz. Bunun yanı sıra yakın ilçelerimizi zaten yetiştiremiyorum artık. Şu anda yani 6000 yumurtayı dağıttığımda gene de eksik geliyor. Yetiştirmemiz için tavuğumuzu yükseltmemiz lazım. Sayıyı yükseltmemiz lazım. Yeni kümesler kurmam lazım. Şunu hep şükrediyorum. Yani SÜLO Dede markasıyla kurduğum, önce amatörce kurduğumuz, hani hobi amaçlı kurduğumuz çiftliğimiz şu anda tamamen profesyonel durumda. İşte yeni kümeslerimizin tüm ekipmanlarını değiştirdik. Yeni kümeslerimiz kuruluyor. Şu anda bir 5000 tavukluk daha bir kümes daha kuracağız. Allah nasip ederse sanıyorum 2017'nin Ocak-Şubat aylarında burayı da üretime sunacağız. Burada da üretim yapacağız. Yani demek istediğim şu, ben 10.000 yumurta, 10.000 tavuğum olsa şu anda 10.000 tavuğu satabilecek, 10.000 tavuğu yumurtasını satabilecek müşteri kitlesine ulaştık. Önceleri müşteriyi biz kendimiz arıyorduk.
İşte iş yerlerini geziyorduk. Fakat şu anda her duyan işte aracımızı görüyorlar dışarıda. Logolu bir aracımız var. Logolu aracımızdan telefon alıyorlar. Sonra iyi satış yapan çok güzel şubeler var. Oralardan duyuyorlar. Orada görüyorlar yumurtalarımızı. Talep ediyorlar. Elimizden geldiğince taleplerini karşılamaya çalışıyorum. Bizde iki ırk tavuk var. Lohman ırkımız var. Lohman ırkımız çıkardığı yumurta bu renklidir. Bir de atakslarımız var. Atakslarımızın rengi de budur. Bunlar ikisi de gezen tavuk yumurtası. İkisi de organik. Bir tanesi ataks yumurtası, diğeri lohman yumurtası. Bunların dış kapları renk olarak ayrı olabilir. Fakat lezzet olarak ikisi de eşdeğerdir. Fakat şimdi insanlar açık renk olanı daha bir köy yumurtası olarak algılıyorlar. Fakat lezzet olarak arasında hiçbir fark yoktur şunların. Her ırktan tavuk üretmeye, tavuk getirmeye çalışıyoruz. Ki insanlar her ırk tavuktan yumurta görebilsinler, yiyebilsinler. Fakat ben şunu çok iyi inanıyorum. Çok iyi bir lezzet yakaladık. Şükürler olsun. İşte hedef olarak tabii öncelikli bir Aydın'ımız vardı. Şimdi Aydın'ı yeterli müşteri kapasitemize ulaştık. Şimdi artık Türkiye'nin belirli yerlerinden telefonlar gelmeye başladı. İnşallah oralara da bu imkanları sunacağız. 40 yıl Hollanda'da kalmıştık. Bu 40 yıl tabii orada da ticaret hayatım oldu. Bu arazinin tamamı 120 dönüm. Ben buraya 18 yıl önce başladığımda bu işi tamamen kendi imkanlarımla yaptım. Şimdi burada Aydın'ın bu 13 köyünde tapu yok. Bu arazide tapu olmadığı için köy senediyle alınmış bir yer burası. Belediyede yazılıdır, tüm şeyleri vardır, evrakları vardır. Fakat bu yeterli gelmiyor. İlla ki tapu olması lazım. Tapu olduğunda burada hibe destek, kredi olayları daha yüksek. Destekleme primleri almam lazım. Ben şu anda sadece kendi imkanlarımla yapıyorum bu işi. Yetkililerden şunu talep ediyorum. Şimdi buranın tapusu, özel tapu mu çıkartılır kadastrodan? Böyle bir ihtimal varmış. Eğer ki bize devlet büyüklerimiz, Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımızdan bunları yardım etmelerini istiyorum. Bizde yumurtanın kalitesi oradan belli oluyor.